Selam gençler, test dördün çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz A B C üçgeninde A C A B'den dört fazla. A B ve A C kenarlarının B C üzerindeki dik iz düşümleri sırasıyla dört ve dört kök beş santimetre olduğuna göre A C kaç santimetredir? Dik iz düşüm bilgilerini hatırlayalım. A B doğru parçasının D doğrusu üzerindeki dik iz düşümü A ve B noktalarından dik çizersiniz doğruya. Dik kestiği noktalara K L derseniz işte K L doğru parçası A B'nin dik yüzdüşümü uzunluğudur. Eğer C D doğru parçası D'ye paralelse dik yüzdüşümü uzunluğu yine C'den ve D'den dikmeler çizip kestiği noktalara H ve M derseniz H M uzunluğudur. Değişmez paralelse, yani X ise bu da yine X santimetredir veya X birimdir. Ama burada ne olur? Değişir, küçülür. Şu şekilde de düşünebilirsiniz. Bir ışık kaynağı tutun bu A B doğru parçasına veya bir kalas olsun, diyelim ki kalın bir odun parçası da olur. Bunun gölgesidir K L uzunluğu, A B'nin dik yüzdüşümü. Aynı şekilde C D için de yapabiliriz. Bir ışık kaynağı tutarsanız bunun gölgesi paralelse kendisi kadardır uzunluğu. Şu şekilde uygulayalım. A B kenarının bir de A C kenarının B C üzerindeki dik yüzdüşümü. A B kenarının B köşesi zaten B C doğrusu üzerinde, sadece A'dan dik inmemiz yetecek. Yani A B'nin dik yüzdüşümü ne olur? B H uzunluğu olur. Otomatik olarak bakın A C'nin dik yüzdüşümü de A'dan zaten çizmiştik dikimizi. H C uzunluğu olur. Sırasıyla neymiş bu? dört ve dört kök beşmiş. Bir de ne vardı? A B'nin dört fazlasıydı A C. Hemen burada yapacağımız işlem belli. Bir tek dikliğimiz var. İki tane Pisagor'u sağlı sollu uygulamak. Bu noktada daha önceki bir soruda da uygulamıştım. dördün karesi artı x artı dördün karesi, yani şekil uygunluğu olması lazım. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı x artı dördün karesi eşittir x kare artı dört kök beşin karesi. Yine burada ifadeyi açabiliriz veya iki kare farkından da yararlanabiliriz. Bu sefer açalım. Çünkü iki kare farkında köklü ifade geliyor. on altı x kare çarpımının iki katı karesi dördün x kare karesi on altı çarpı beşten seksen. X kareler gitti. sekiz x burada kalsın. on altı on altı otuz iki çıkardık. kırk sekiz. sekize bölersek x uzunluğumuz altı bulunur. Bize sorulan A C, soruyu muhakkak okuyun. X yerine altı yazarsanız cevabımız Denizli, yani on bulunur.
Ve ikinci sorumuz A B C üç dik üçgen, A H B C dik, D ile E C eşit, A E on, E H altı. Buna göre x kaç santimetredir? Şekle baktığımızda genel olarak bir öklit görüyoruz. bire bir var, on var, altı var ama burada bakın bire bir hemen dikkat çekiyor. Dik açıdan ne çizilmiş? Kenar ortay. Neydi bu? Muhteşem üçlü, yani on, on. Hemen yeni bulduğumuz bilgiyi değerlendirirsek altı, on, H C ne olur? sekiz olur. Şimdi bu noktadan sonra aslında soru yine bitti. A H B C dik, dikten dikilmiş, o halde öklit bağıntısı, yani on altının karesi, onu şu şekilde yazalım, kolay olur çözümümüz. Ayırdığı parçaları çarpımına eşit hipotenüs üzerinde x çarpı sekizden sekiz ile on altı sadeleşti iki. X uzunluğumuz otuz iki. Bize de sorulan o uzunluk, cevabımız Edirne değerli gençler. Üçüncü sorumuza bakalım. A B C üçgeninde A H B C dik, A C B B H, B A H'ın iki katı, B A H açısını alfa dersek A C B iki alfa. üç birim ve on beş birim şekli üzerinde var. X kaçtır? Yine sayılara baktığımızda şu anda bir şey yapamıyoruz. Zaten öncelikle açılarımızda hemen açıları isimlendirelim. doksan alfa, beta da diyebilirsiniz. doksan eksi alfa da doksan eksi alfa tek değişkenden gidelim. Şu açımızı da bulalım. doksan iki alfa, doksan eksi iki alfa. Şimdi açılardan gittiğimiz için açıyı düşünmemiz lazım. Burada uyguladık A B H'da, A H C'de uyguladık. Bakalım büyük üçgende neler getirdi bize. Bakın doksan eksi alfa B tamamı nedir? doksan eksi iki alfa artı alfadan doksan eksi alfa ne oldu? Eşit oldu. Yani ikizkenar üçgen ve bunlardan taban açıları. Dolayısıyla B C ile B A C eşit oldu. on beş olması için H C'ye on iki gerekiyor. Hemen bakın doksan A H C üçgeninden on beş, on iki özel üçgenimiz üç, dört, beşin üç katı, halde bu uzunluğumuz dokuz olur. A H B üçgeninde Pisagor'u uygularsak x kare dokuzun karesi seksen bir, üçün karesi dokuz, x kare doksan dokuz çarpı ondan x üç kök on bulunur. Yani cevabımız Edirne değerli gençler. Ve dördüncü sorumuzdayız. B D ile B C dik, A D D C eşit. dört, iki ve sorulan x uzunluğu şekilde gösterilmiş. Bakın bire bir oranımız var. Bu oranlar bizim için çok önemli. Soruda yapabileceklerimize bakalım. iki, dört, bire iki kat olduğu için hemen iki kök beş.
Uzunluk verilmiş yine iki kök beş. Açı bilgimiz yok. En azından şurada olsaydı buradan bir dik çizip yapabilirdik ama şu anda bir şeyimiz yok. Yine bakın bire birde gidersek burada iki yolda çözebilirsiniz. bire birden yararlanmak adına. Ya buradan bir dik çizersiniz D, B, B, C doğrultusunda. Buradan neyi yakalarız? Benzerliği yakalayıp A H diyelim. A H ile H B'yi bulabilirsiniz. Hemen bulalım. bire bir ayırmış, dik çizdik, dik çizdik, paralel. bire bir olduğu için burası dört. Yine ortada var özelliğinden iki ise bu uzunlukta dört olur. dört, dört, dört kök iki bulunur. X uzunluğumuz veya bu şekilde de düşünülebilir soru. Yine bakın amaç bire birden yararlanmak. Şuradaki uzunlukların eşliğinden uzatırsak B D'yi aynı doğrultuda ve A ile birleştirirsek bakın ne elde ettik? Papyon. bire bir papyonu. dörde dört olur. ikiye iki olur. Hatta tarayayım onu. Sonuçta oran verildiğinde ilk benzerlik aklımıza gelir. Tabii dik üçgenin karşısında muhteşem üçlü ayrı bir özel bir durumdur. Yine şekle baktığımızda dört, dört ve dört kök iki cevabımız Ceyhan değerli gençler. Ve beşinci sorumuzdayız. A B C kırk beş, B D D C eşit, A B dört kök iki, A D beş verilenlere göre A C soruluyor. Yine bakın bire birimiz var ama ondan önce kırk beş var. kırk beşi değerlendirelim. Şimdi kırk beşin karşısında eğer D'den çizersek dört kök ikiyi bozmuş oluruz. Dolayısıyla ne yapalım? A'dan çizelim. Çizdik. doksan, kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş ikizkenar üçgen özelliği dört kök iki ise kök ikide biri dört, dört. Hemen yeni bulduğumuz dörde yoğunlaşırsak dört, beş, üç. Bakın biri birdi, yedi ise bu ne olur? yedi olur. Zaten soruda ortaya çıktı. Çünkü oluşan dik üçgenden x kare dördün karesi artı onun karesi yedi artı üçten on. on altı yüz yüz on altı oldu x kare. dört çarpı yirmi dokuzdan iki kök yirmi dokuz olur cevabımız, yani Edirne olmuş oluyor. Ve geldik altıncı sorumuza. Yine dikliğimiz var. İki açı gösterilmiş. Yine biz bunu alfa alfa diyelim. X, x eksi dört, x artı onda şekil üzerinde gösterilmiş. Yine önce açılardan yararlanalım. doksan alfa, doksan eksi alfa diyelim. doksan alfa, doksan eksi alfa. Yine iki üçgen için uyguladık. Bir de büyük üçgende bakalım. Bakarsanız bakın A açısı ne oldu? doksan oldu. doksan eksi alfa artı alfa. Ve dikten dikilmiş, yani Öklit bağıntısı dik kenara göre uygulayalım. X kare yüksekliğe kadar x eksi dört Çarpı tamamı yani iki x artı altı ve ifadeyi açıp işlemlerimizi tamamlayalım. X kare dağılma özelliğine göre iki x kare, x ile altıyı çarptık. altı x eksi sekiz x'ten eksi iki x eksi yirmi dört. X kareyi diğer tarafa atarsak x kare kaldı. iki x eksi yirmi dört eşit sıfır. Çarpanlarını ayıralım. Toplamları eksi iki olacak şekilde çarpımları eksi yirmi dört olan sayılar eksi altı ile dört. Yine buradan x'i ya altıdır ya eksi dörttür. Kaldı ki eksi dört olmaz. Uzunluk negatif olamayacağından x eşittir altı. Bize de x uzunluğu soruluyor. Cevabımız altı. Ve geldik yedinci sorumuza. A B C dik üçgen D E ile B C dik A D D C eşit on iki verilmiş. B D x kaçtır? Yani verilerin hepsi yerleştirilmiş. Yine bakalım neler yapabileceğiz. doksanımız var. Bir tane daha doksan var mı? Pisagor uygulamasını yapamıyoruz. Burada aslında alfa beta benzerlikten ama benzerliğe hemen geçmeyelim. Biraz uzun olur o. Onun yerine yine bakın birebirden yararlanalım biz. Yani şu yüksekte çizilmiş. Bir de biz buradan çizelim. Çizersek ne olur? Hem bakın Öklit'i elde ederiz. Birebirden de şu parçayı buluruz. H diyelim bu noktaya. iki. Geriye kaldı sekiz. Öklit'i elde etmiştik. A H uzunluğu, A H'ın karesi daha doğrusu yüksekliğin karesi, ayırdığı parçalar sekiz ve dört çarpımlarına eşit. Yani buradan A H ne bulunur? otuz ikinin karekökü dört kök iki. Hemen yerine yazalım. Ve yine şekle bakalım. Öklit'ten bulduk. Şimdi Öklit'i devam ettirirsek A C'yi bulabiliriz. B D'yi bulmamız için bizim neye ihtiyacımız var aslında? D'ye. Direkt A D'yi dolaşmadan, yani A C'yi bulmadan direkt bunu bulabiliriz. Yine benzerlikten taradığım A H C üçgenine dikkat ederseniz D orta taban bire bir bire bir ayırmış. dört kök iki ise D iki kök iki bulunur ve B D E üçgeninde Pisagor'u uygularsak yani x kare eşittir iki kök ikinin karesi artı sekiz artı iki onun karesi yüz artı sekiz yüz sekiz x kare otuz altı çarpı üçten altı kök üç yani Adana doğru cevabımız. Ve sekizinci sorumuzdayız. A B C dik üçgeninde E B ile E D dik, A E B eşit dört kök beş on iki verilmiş bize, x soruluyor. Yine şekle bütün baktığımızda ilk dikkat çeken şey bir bir birim, yani eşit eşit, bu da o halde eşit olmak zorunda. Muhteşem üçlü. Yani muhteşem üçlü sadece dik açıdan çıkıp kenarı ortalayınca yine bu da üçlü olur. Ya da yine dik açı esas çizdiniz, şu üç parçadan herhangi ikisi eşitse üçüncüsü de eşittir. Aynı anlama geliyor.
Yaptık bunu. bire bir, bire bir, dört kök beşimiz var. Bak yine bire birden yararlanma adına ne yapalım? E'den bir dik çizelim. B'de tabanında H olsun kestiği nokta. bire biri değerlendirirsek bu uzunluk iki kök beş olur. Şekle baktığımızda Öklit hep yeni bulduğunuz şey üzerinde yoğunlaşın. Şekle tekrar geri dönerseniz kaybolabilirsiniz. iki kök beşin karesi yirmi, çarpımları yirmi olacak, toplamları on iki olacak. Hangi sayılardır bu? ikiye on veya ona iki. Peki hangisini alacağız? Bakın yükseklik bire bir, ikiye böldü bire bir olması için onun daha doğru olur. Yani ona böyle ne kalır? iki kalır. iki alırsanız bunun on olma ihtimali bire birden olmaz zaten. on ise bu da on olmak zorunda. O halde x ne olur? sekiz olur. Bu noktada hızlı yaptık ama a'ya on iki eksi a deyip denklemde oluşturabilirsiniz ama tam sayı yakalarsanız affetmeyin. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza. A, B, B, C dik yüz altmış beş, kırk beş, on, dört kök iki verilmiş. X açısı, X uzunluğu soruluyor. Önce açıyı bulalım. yüz altmış beş, kırk beş, iki yüz on, üç yüz, yani bu açıya altmış derece kaldı. Şimdi klasik olarak soruya bakarsak kırk beş altmışımız var. Yani kırk beşin karşısında dik çizeriz. Buradan da bir dik çizeriz. Sonuca ulaşabiliriz. Hatta bunu yapalım. Sonra da ikinci yolu yapalım. Hemen kırk beşin karşısında diki çizdik. Geriye kaldı kırk beş. dört kök iki, dört, dört. Hemen burada altmışın karşısında da çizelim. kırk beş, pardon doksan, altmış. Şu açımız ne oluyor? otuz, otuz, kırk beş, yetmiş beş. Bakın burada da doksan oluştu. Yani içeride de bir dikdörtgenimiz oldu. dört ise karşısı dört. ondu tamamı dört. altı kaldı geriye. Burada da altı olur. Hemen altmışın şu açımız altmış. altmışın altısı otuzun kök üçte biri iki kök üç olur. Yani bize sorulan x uzunluğu dört artı iki kök üç bulunmuş olur. Şıklarda da iki parantezine alıp verilmiş. Yani cevabımız bol oluyor ama ne yaptık? kırk beş ile altmışı gördük, dik çizdik. Bir de şu yolla da yapalım. Hatta silelim bunu. Kalemimizi de biraz değiştirelim. Bu açımızı altmış bulmuştuk. Şimdi yarım şekil diyoruz buna. Tamamlamamız lazım. Tamamlamamızı şu yukarıdan da yapabiliriz. Şuradan da yapabiliriz. Şunu yapalım yine şöyle tamamlayalım. Bakın tamamlayınca neler oluşuyor? doksan, altmış, otuz.
kırk beşimiz burada. Zaten bu açının bütünleri doğrusal uzattık. on beş derece. Aslında yine bu noktada bizim yapacağımız kırk beşin karşısında dik çizmek. Çünkü içeride bir şey yok. Buradan çizsek on beşten yararlanamayacağız. Ben burada dik çizelim. doksanın dört kök kırk beş, kırk beş oldu. dört, dört. Geriye kaldı altı. Yine bakın oluşturduğumuz açı yani kırk beş çizdikten sonra altmış derece oluyor. otuzun karşısında dört ise altmışın karşısında şuradan itibaren ne vardır? dört kök üç vardır. Büyük üçgene baktığımızda altmışın karşısında altı artı dört kök üç, otuzun karşısında ne olacak? Kök üçte bir. Kök üçe bölelim, ayrı ayrı düşünelim. altı kök üç, dört kök üç bölü kök üç. Hemen bir eşlenikle çarpım. altı kök üç bölü üç. Burada zaten kök üçler dört, üç ile altı sadeleşti. iki, iki kök üç artı dört, yani yine cevabımız bol olmuş oluyor. Değişik iki yolla çözmüş olduk soruyu. Ve geldik onuncu sorumuza. Dikliğimiz verilmiş. A C on iki, açılar on beş on beş, x kaç santimetredir? Yine bakın burada önce açılar doksan, yetmiş beş, on beş, iki iç açının toplamı dış açıdan altmış. Şimdi on beş yetmiş beşte bir şey yapamıyorum. on beş altmış, altmışı gördük burada. Şurada yüz beş derece oluyor. Şimdi bakın altmışın karşısında dikimizi çizelim. Çizdik. doksanın karşısında on iki. Şu açımızı da yazalım. on beş, yetmiş beş, otuzun karşısında altı, altmışın karşısında altı kök üç ki hatırlayacaksınız. on beş yetmiş beşte dikten dik iniyorsa yükseklik hipotenüsün dörtte biri yapıyor. O halde x ne olur? altı kök üç çarpı dört yani yirmi dört kök üç olur. Cevabımız Edirne değerli gençler. Ve geldik on birinci soruya. A B C yetmiş beş, A B iki, A C X kaç santimetredir diye soruluyor. doksan yetmiş beş açıyı bulalım. on beş derece. Şimdi burada aklınıza gelebilir dikten dik inersek yükseklik dörtte bir ama dikten dik indiğim zaman hiçbir veri yok burada. Burada da aslında esas olan otuz altmış doksan oluşturmak. Açı çalarak da denebilir bunun anlatımında. doksanımız burada. Şimdi şurada otuz altmış mı, altmış on beş mi? altmış on beş daha mantıklı çünkü on beş dereceden yararlanırız burada. Yani aslında şurada ne yapıyoruz? otuz altmış doksan üçgenini oluşturuyoruz. Oluşturduk. otuzun iki, altmışın iki kök üç, doksanın otuzun karşısındakinin iki katı dört. on beş almamızın sebebi de bugün geçiş yapabiliyoruz. İkizkenar üçgen oluşuyor. dört, dört. Yani cevabımız iki kök üç artı dört Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Ve on ikinci sorumuzdayız. A B C üçgeninde A B ile A D dikliği verilmiş. A D ve A D eşit. B D on iki, C D altı. Buna göre x kaç santimetredir diye soruluyor.
Şimdi şekle baktığımızda ilk dikkat çeken şey bakın açıortayla yüksekliğin olması. Hemen ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Ne elde ediyoruz burada? İkizkenar. Çünkü açıortay yükseklik sadece ikizkenar üçgende vardır. Bir de tabii özel olarak eşkenar üçgende. Bu noktayı K diyelim. Açıortay yüksek dedik. Aynı zamanda kenarı ortalar ve on iki ise K D'de ne olur? on iki olur. Şimdi bu noktadan sonra dikliğimiz, pardon, ikizkenar üçgeni oluşturduk. Açıortay, diklik. Ne yapalım? Buradan yine birebirden yararlanmak adına paralel çizelim. K D'yi çizdik. on iki ise yarısı olur altı ve karşı tabanı da ikiye böler. altı, altı. Şimdi paralel çizmiştik A aşağı. Dolayısıyla burada A H'ın B D E'ye de paralelliği söz konusu. Dolayısıyla burada bakın altı, altı yani orta taban oldu. Dolayısıyla buradan x uzunluğumuz üç bulunur. Yani cevabımız bu değerli gençler. Biraz dik üçgenle ilgili değil de biraz benzerlikten çözdük sorumuzu. Diğer testlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın değerli gençler.